Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte format USB'si oluşturmanın en iyi yolundan bahsedeceğiz. Bunun için de Ventoy adlı bir programdan faydalanacağız. İlk olarak neden bu format USB'si oluşturmanın sıkıntılı bir iş olduğundan bahsedelim. Şimdi şöyle düşünün. Ben sürekli format atan bir insanım. Sürekli farklı farklı Linux ISO'ları, Linux işletim sistemleri deneyen bir insanım. Bunun için bir adet Windows USB'si, bir adet Ubuntu USB'si, bir adet Windows Server USB'si, bir adet Ubuntu Server USB'si vesaire vesaire derken elimde bir sürü USB kargaşası oluşuyor ve bu USB ile bir daha kullanılamaz hale geliyor. İçerilerine işletim sistemi ISO dosyalarını yazdırıyorum ve bir daha bu USB'ler kullanılmaz hale geliyor. Tekrar kullanabilmek için USB'yi formatlamam lazım. Formatlarsam da işlevini yitirmiş olacak. Çünkü ben bunların içerisinde işletim sistemi dosyalarının olmasını istiyorum. Yani kısacası bir USB ya işletim sistemi USB'si yapacağız ya da normal depolama için kullanabilecek bir USB yapacağız. Ki bu da çok can sıkıcı bir durum. İşte bu tür durumlarda işin içine Ventoy diye bir uygulama geliyor. Ventoy dediğimiz uygulama bu bütün USB'leri alıp bir USB'nin içerisine koyuyor ve bu USB'yi tekrar kullanılabilir hale getiriyor. Yani kısacası ISO dosyalarımızı bu USB'nin içerisine atacağız ve bu USB'ye de istersek tekrardan veri kopyalayabileceğiz. Şimdi işlemin nasıl yapılacağına geçecek olursak ilk olarak ventoy.net adresine gelerek gerekli olan uygulamayı, gerekli olan sistemi indiriyoruz. Burada Ventoy'un sayfasına gelip daha sonra buradan download kısmından indirmeler sekmesine geliyoruz ve buradan işletim sisteminize uygun olanı seçebilirsiniz ki şu anda benimki Windows, o yüzden Windows seçeceğim. Ve bizi bir GitHub sayfasına yönlendirecek. Gördüğünüz gibi GitHub sayfası da yüklendi. Burada birazcık aşağıya inerek uygun versiyonu seçebilirsiniz ki şu anda Windows'u seçeceğim ve indirme işlemini başlatacağım. Burada gördüğünüz gibi uygulamanın bir virüs olabileceğini söyleyen bir uyarı geliyor karşımıza. Ancak bu sıkıntı değil. Herhangi bir virüs olduğuna henüz rastlamadım, şahit olmadım. Kullanabilirsiniz. Yine de sakla diyerek buradan kaydetme işlemine devam ediyorum ve gördüğünüz gibi indirme işlemi tamamlandı. Şimdi bu indirilen zip dosyasını açıyorum. İçerisindeki Ventoy 1.0.91 sürümü şu anda. Ancak sizde farklı bir sürüm olabilir gelecekte. Klasörü alıp masa üstüne çıkarıyorum. Daha sonra bu klasörü açarak içerisinde ventoy2disk.exe uygulamasını çalıştırıyorum. Ve burada benden bir disk seçmemi istedi bu Ventoy'un kurulması için. Şunu unutmayın, başta ilk bir diski formatlaması gerekecek bu Ventoy'un. Disk içerisindeki tüm veriler silinecek. Onlara bir yedeğini alın. Daha sonra bu Ventoy'u kurduktan sonra tekrar içerisine atabilirsiniz. İlk başta böyle bir sıkıntı olacak. Ondan sonra istediğiniz gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi ben bu 16 GB'lık SanDisk cihazımı seçtikten sonra buradan install seçeneğiyle kuruluma başlayacağım. Gördüğünüz gibi burada diskin formatlanacağıyla ilgili bir bilgi veriyor. Buna da evet diyorum. Sıkıntı yok. İki kere uyarı veriyor. Yine de evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi yükleme işlemi başlıyor. Ve Ventoy kurulumu tamamlandı diyor. Artık burayı kapatabiliriz. Uygulamadan da çıkabiliriz. Ve şimdi bilgisayara geliyorum. Bu bilgisayara geliyorum. Ve gördüğünüz gibi burada Ventoy adı altında diskim görünüyor ve normal bir USB gibi görünüyor. Hatta içerisinde dosyalar oluşturup dosyalarda kopyalayabiliriz ki hemen şöyle bir deneme yapalım içerisine. Bu şekilde yeni bir dosya oluşturdum. İçerisinde de gördüğünüz gibi test yazıyor. Bunu alıp istediğim gibi içerisine kopyalayabiliyorum veya istediğim gibi silebiliyorum. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi normal bir USB olarak kullanıyorum.
Ancak bunun yanında bir de ekstra olarak artık bu USB sayesinde başka bir cihaza, başka bir bilgisayara veya bu bilgisayara bir işletim sistemi kurulumu yapabilirim. Bunun için de bu USB'nin içerisine işletim sisteminin kurulum ISO dosyasını olduğu gibi içerisine kopyalamamız gerekiyor. Ki burada da ekstra zaman kazanıyoruz gördüğünüz üzere. Çünkü ISO dosyasını indirdikten sonra tekrar yazdırmakla, açmakla, kapatmakla vesaire uğraşmayacağız. Direkt bunun içerisine indirerek işlemleri yapabiliriz demek bu da. Şimdi ben daha önce Ventoy kurmuş olduğum bir USB'nin içerisinde gördüğünüz gibi bir klasör düzeni oluşturdum ve ISO klasörü altında da gerekli olan bütün ISO dosyalarını kaydettim. Böylece artık buradan gördüğünüz gibi Windows Server'ım var. Windows 10, 11, Ubuntu veya işte Boot Repair Disk gibi vesaire ISO dosyalarını buraya indirdim ve kaydettim. Artık bu USB sayesinde istediğim gibi herhangi bir cihaza işletim sistemi kurabilirim.
Ve gördüğünüz gibi USB belleği olduğu gibi server'ıma taktım. Hiçbir ayar yapmadım. İçerisinde ekstra ISO dosyasını kopyaladım ve server'ıma bağladım.
Şimdi de gördüğünüz gibi server bilgisayarımın BIOS menüsüne geldim. Buradan BIOS kısmına geliyorum. Daha sonra boot option 1 olarak şu şekilde USB belleğimi olduğu gibi seçerek kaydediyorum. Buradan da exit diyerek yes diyorum. Ve server'ımın yeniden başlamasını bekleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi böyle bir menü karşıladı bize. Klasörlerin içindeki ISO dosyalarını otomatik bulup burada listeliyor. Özel bir ayar yapmanıza gerek yok. Ve gördüğünüz gibi bütün koyduğum ISO dosyaları da buraya geldi. Ok tuşlarıyla istediğim gibi hareket edip Enter tuşuyla da seçim yapabilirim. Mesela şu şekilde Ubuntu Server'ı seçelim ve Enter diyorum. Daha sonra Boot in Normal Mode diyerek Ubuntu Server kurulum ekranına gelebiliyorum gördüğünüz gibi. Artık buradan sonrası da Ubuntu kurulum işlemleri. Bu videoyla alakasız işlemler oralarda sıradaki videonun konusu olabilir artık.
Ve gördüğünüz üzere artık Ventoy kurulumumuzu tamamlamış olduk. Ventoy ile artık işletim sistemi de kurabiliyoruz hiçbir sıkıntı olmadan. Ve böylece hem işletim sistemi kurma sıkıntısından kurtulmuş değil, ekstra bir de kargaşadan kurtulmuş olduk. Çünkü bu kadar USB belleği bir araya toplayıp bir USB belleğe kaydettik. Ve üstüne üstlük artık bu USB'lere de data kaydedebiliyorum. Bu USB'lere de data kaydedebiliyorum. Bunlar da çöpe gitmekten kurtulmuş oldu. Ufak ufak datalar kaydedip paylaşım yapabilirim. Ve böylece kurulum videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.